Hi YouTube man, ne yapıyorsunuz bugün?
Hey man, ne yapıyorsunuz?
Sizlerle beraber arkadaşlar kaldığımız yerden neye devam ediyoruz Cino?
Ne yapıyoruz? Karşımda
TikTok tepki. TikTok tepki, evet. İlk videoya on beş on yedi bin. İkinci videoya yirmi bin like geldi.
Wow.
Aynen.
İkinci video benim kanaldaydı, onu söylemeyi unuttum.
Aynen. İkinci video Cino'nun kanaldaydı. yirmi bin like geldi. Biliyorsunuz öyle bir şart koşmuştuk. Bu videoya da yirmi beş bin like gelirse, yirmi beş bin, yirmi beş bin like gelirse bunun dördüncü videosuna tekrardan Cino'nun kanalı veya da bir yere ama gelecek.
Oğlum gelmez, manyak mısın?
Gelecek, gelecek. yirmi beş bin like gelecek. İzle bak gör.
Sen
Bu videoyu izleyen herkes like atsa zaten yüz bin like falan oluyor.
Erenay'ın beylerine güvendim.
Güvendim. Cinavar'ın kabilesine de güven. Cheetos tayfaya da güven.
Birlikte Cheetos Tayfa birlikte yirmi beş bin like yaparsa üçüncü, dördüncü, beşinci video geliyor.
Aynen öyle geliyor. Kanka şu videoyu indirdim.
Kanka <laughs> benim üstümü değiştirmem lazım.
Niye?
Üstümde cinavar yazıyor.
<laughs>
Arkadaşlar her like atarsanız buradan çıplak cinavar çıkacak.
Peki bu havada hoodie giyen Cinavar'a ne demeli?
Koltuk osurdu lan.
<laughs>
Oğlum çok sıcak.
Evet, onu diyorum ben de sana.
Alo.
Nasıl yaptın?
Üstünde cinavar yazmasından iyidir.
Ne oluyor? Oo.
Bu videoda böyleyim.
Oo, fena oldun ha. Yemin ederim çok fena oldun.
Kafamın ortasından tren geçmiş bak.
Şöyle şöyle yanına geleyim mi? Çok fena oldun.
Şuradan tren geçmiş.
Evet. Hazır mısın Cino ilk TikTok'a?
Çok hazırım.
Hazır mısın? Bak bu, bu, bu çok garip bir şey. İllüzyon gibi bir şey bu arkadaşlar. Bak şimdi kanka.
Nasıl yani?
Ne yapıyor biliyor musun?
Yine başladık ilginç ilginç şeylere ya.
İlginç ilginç. Bak bak bak. Nereden çıktı?
Ya nasıl oğlum, bu duvardı.
Ev çıktı. Bak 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 bak. Dümdüz gidiyor, hala devam.
Sonsuz duvar.
Bak bak bak. Kanka bu ne böyle ya?
Ama, ama minecraft kare değil mi? Alo.
Minecraft kare.
Allah Allah.
Ama bu kanka bu shop mu ne? Bu mesela ya oha.
Ama bu şov yapmış bu. Bu abartmış, bu gerçek değil.
Oha. Kanka ama bak bir şey diyeceğim mesela. Bu nasıl oluyor peki? Tam video edit. Ben mesela ne?
Hayır ben biliyorum. Bilmiyorum.
Kanka bak mesela ben bunu şeyde yapamam. Kendim edit biliyorum mesela. Ben ben böyle bir şey yapamam. Editleyemem.
Bu video editi değil, Minecraft'ta yapıyorlar bunu, portallarla yapıyorlar.
Nasıl?
Onu ben de bilmiyorum ama <laughs> yapıyor yapıyor portalla, bu gerçek.
Kanka bak. Yok Cino. Bunu zaten bunu zaten denemeye bile gerek yok. Bunu zaten biz de yapamayız yani.
Bunu <laughs> oğlum bizde onun bilgisi yok, yapamayız.
Yapamayız.
Ama portallarla yapıyorlar bunu, gerçek bu.
Yapamayız. Portalda biliyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Yazın yani. Biliyoruz diyeyim, bir şey diyeyim. <laughs> Öyle geçiş efekti mi?
Gönder. Ha bak yorum yazıyor şu an.
<laughs> Yap bakayım. Geç, geçiş efekti yap bir tane.
Gönder.
Şimdi bu nasıl bir video?
Illegal life hack.
Illegal life hack diyor. Bak ne var envanterinde? Fırın alıyor kanka, tamam mı? Kömürün altını ısıtıyor.
Hı.
Tam üçü ısınırken alıyor ve oraya elma koyuyor.
Ya elma yanar mı baba?
Elma yanmaz ki. Elma koyulabilir.
Yalan mı?
Ya hadi kanka. Aynen.
Oğlum ben gördüm orada erenay.
Aynen. Ha ha.
Videoyu kesmiş erenay.
Ha ne? Kesti.
Gördüm. O şey, ben videocuyum ben oğlum.
Ha.
Ben YouTuber olduğum için anladım, bu yalan.
Şu video atmayan bir YouTuber mı?
Ben <laughs> atıyorum ya.
<laughs> Kanka bu ee, Aynen, oradan şey totem yapıyor. Bunu var ya bak, bu gerçekse.
Hayır mesela mesela bu da videoyu uzatma çabası. Ben anlıyorum oğlum ya.
Bak sana bir şey diyeyim, bu gerçekse bak bunu deneyeceğiz şu an, tamam mı? Bu gerçekse chat'e beş tane premium.
Evet.
Bu videoyu izleyenlerin arasında beş kişiye premium veriyorum.
Oğlum ben gerçek değil dedim zaten hey.
Discord'a gelin. Discord nokta g g erenay veriyorum beş tane premium.
Tamam, gerçek değilse beş tane verdin.
Tamam, gerçekse de sen beş tane ver.
Tamam. Gerçek değil zaten. İmkanı yok oğlum.
Dur oğlum, ortalık karıştı.
Ben gördüm orada.
Her halükarda bir şeyler kazanıyorsunuz siz, gelin ama bak göreceğiz, hadi bakayım göreceğiz.
Siz her türlü kazanıyorsunuz.
Evet Cinom, şimdi burada ne oluyordu? Bir ölümsüzlük totemi yapıyorduk.
Önce
Böyle bir şey sence mümkün mü?
ölümsüzlük totemi en son yapılacak şey.
Evet, şimdi bak kömürü hemen şuraya elmayı koyacağım. üç tane olduktan sonra alacağım, elmayı koyacağım.
üç tane bekle, üç taneyi bekle bekle bekle.
Bekliyorum. Bunu böyle bekleyecek miyiz <laughs> kanka peki?
Nasıl hızlandıracaksın oğlum?
Arkadaşlar bu arada siz de like atmadıysanız yirmi beş bin like, abone olmadıysanız abone.
Obzunk. Oğlum. Abone ateşi harla üfle.
Ateş. <laughs> Bu arada vantilatör sesi geliyorsa arkadaşlar çok özür dileriz.
Oğlum onu almayacaktın lan.
Alacağım alacağım. üç taneyi de envanterime alacağım.
Nasıl yani?
Ondan sonra tak bunu koyacağım oraya.
He.
Vantilatör sesi geliyorsa çok özür dileriz. Yazın olduğu için ölüyoruz yani arkadaşlar.
Bir de üstüm, üstümden biraz sıcak.
Vantilatörsüz duyamıyoruz. Tamam şimdi hemen bak. Hemen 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 koydum.
Hop koydun mu? Zın. Bak hareketlere bak. Yalanmış.
Kanka koyulmuyor.
Niye koyulmuyor? Ben basayım bir de. Ben yaptım.
Ha, kanka tamam hadi, hadi diyelim ki hadi diyelim ki oldu, tamam mı? Hadi diyelim ki oldu. Şuradan altına yemeği alalım.
Oldu. <laughs> Oğlum o
Şuraya crafting'i koyuyorum, tamam mı?
ölümsüzlük totemi craftlanan bir şey değil Tuncel.
Şuraya, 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 şuraya ve buraya.
Oğlum bu ya bunu nasıl yapmışlar ya? Video çekmişler. Gerçek.
Yanıldın dostum.
Bizi, bizi Minecraft bozuk.
Yanıldın dostum. Pataküte pat. Oğlum bu videoyu gözlükle mi devam ediyoruz? Bu mu yani bunun olayı? Ha?
Evet.
Bunun olayı mı?
Oy, denerken gözlük. Keşke başına taksaydın. Nasıl olduk arkadaşlar? Şöyle bir S S alıp TikTok edit yapsanıza bize hemen.
TikTok edit yapın. <laughs> buraya buraya TikTok edit. Bir de bir de bir de, bir de şöyle çekin.
Ama ama buraya Habib edit yapmayın.
Tamam. Şimdi diğer diğer efsaneye geçecek. Şimdi kanka bunu demiş ki all name tags ne demek?
Bütün isim tagları şey <laughs> isim etiketleri.
İsim etiketleri.
Ben yabancı olduğum için tam çeviremedim.
İsim etiketleri çok önemli. Çok önemli. Şunu arkadaşlar şöyle yapsam ne olur?
Koreliyim ben.
Peki peki şöyle bir şey yapsam?
Baya.
Bir şey karıştırdım.
Yok ya.
Bir şey karıştırmıyorum. Tamam o bütün isim etiketleri. Bakalım ne yapmış. Ne yapıyor?
Warden'a Dinner Ters çevirecek, ters çevirecek.
Dinnerbone ters çeviriyor. Tamam bunu biliyorum.
Bunu herkes biliyor.
Tamam bunu herkes bilir.
Bu Technoblade harika.
Teknoblade kanka bu ah ah lan.
Oo, bu yeni geldi ama.
Evet kanka bence öyle bir şey yoktur bu arada.
Renk var.
Yoktur.
Denemedim ama vardır.
Deneyeceğiz şimdi. Groom. Groom neymiş?
Bunu bunu ben de bilmiyorum.
Ne oldu? Ters döndü yine Dinnerbone gibi.
Ters yürüyecek.
Yok artık. Johnny o.
Lan katil oluyor.
Katil oldu lan. Tost diyor.
Bunu ben de bilmiyorum.
Tost abo. Oğlum ne oldu lan tavşana?
Oğlum bunlar gerçek bak.
Tavşana ne oldu? Bu niye ilerlemiyor?
Tavşan renkli oldu.
Kanka bence Technoblade yalan. Bak diğerleri belki gerçek olabilir ama Technoblade yalan.
Technoblade gerçek, manyak mısın?
Technoblade kesin yalan bro.
Oğlum adam gerçek lan.
Cino'nun gerçek olma ihtimali yok kanka.
Güven bana, gerçek.
Tamam deniyoruz hadi.
Ne ne?
Evet arkadaşlar, şimdi bu Warden'ımızı buraya hapsettik çünkü domuzlara saldırıyordu.
Bak Warden'ı. Oğlum niye adamı kapattın oraya?
Technoblade'e saldırıyordu kanka.
Technoblade'e bağırıyordu en son. Aaaa.
Evet şimdi hazır mısın Dinner bana olacak mı? Dinner bana oluyor zaten.
Hazır.
Hop hadi bakalım.
Nereden olur? Hop.
<laughs> Kanka böyle komik duruyormuş be.
Takla attı.
Şimdi Technoblade var elimde.
Vallahi taklaya geldi. Ne yapıyor?
Domuza koyuyorum. Hazır mısın? Kanka bu olmuyor.
Olur.
Hazır mısın? üç, iki, bir. Ne fark eder? Kanka ki videoda da küçüktü yani.
Olacak olacak.
Al.
Bak bak olacak. Oldu, sen görmüyorsun.
Öyle mi? İyi tamam öyle olsun.
Manyak mısın sen? Hayır.
J alttan tire bu da zaten oluyor. Bunu, bu niye olmadı biliyor musun?
Ne?
Büyük ihtimalle ben baş harfini büyük yazdım diye olmadı.
Olmadı. Hayır, alt tire jeb yapacaksın.
Hayır J battır bak hop. Gördün mü? Bu da çalışıyor arkadaşlar.
Oğlum Technoblade'in T'sini büyük yapacaksın, B'sini küçük yapacaksın o zaman.
Son. Ya Cino.
<laughs> Oğlum onu yapmıyor onu.
Oğlum sen manyak mısın?
<laughs> Oğlum olacak.
Hayır kanka olmuyor. Öyle bir şey yok Minecraft'ta ya.
Alo, olacak o.
Al.
Bak şimdi hop oldu mu bakalım. Zınk, bir sorun var ya.
Evet kanka olmuyor. Bu şimdi arkadaşlar Johnny yaptığım zaman domuzu öldürüyordu.
O niye o kadar ters bakıyor ona?
Hazır mısın?
O gerçektir. Oh!
Oha!
Gergin mi abi? Lan Warden!
Warden yine yıktı geçti ortalığı valla. Kanka peki bu niye böyle?
Ya ters ters bağırıyor ya. Sinirli. Johnny'nin bir hikayesi var. Biliyor musun onu?
Arkadaşlar Johnny'nin hikayesini istiyorsanız yazın minecraft efsaneleri Johnny. <laughs> Görün kanalda.
Tavşana ne oldu?
Tavşana ne oldu? Oğlum tavşan zıplayıp kaçtı mı yoksa?
Ya tavşanı öldürdü Warden ya.
Bir dakika yok bence tavşan zıplayıp kaçtı. O zaman koyuyorum hop.
Kanka bir dakika.
Aa.
Bu da çalışıyormuş da bir sıkıntı var.
Çalışıyor. Hı.
Kafana azıcık <laughs>
<laughs>
Oğlum slime'lara yem olmuş. Nereye kaçıyor?
Slime'lara yem olmuş. Arkadaşlar bunlar da Technoblade hariç diğer efsanelerde çalışıyormuş demek ki.
Technoblade'de çalışıyordu da sen yapamadın.
Zombi bilerek denemedik. Çünkü o da ters çeviriyor zaten. Ne şeyi var o yüzden yapmadık.
He.
Diğer efsanelere geçiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Warden.
İllegal bug.
Kanka every illegal bug demiş bu çocuk. Hazır mısın?
Niye her şey illegal bunlarda ya?
Her şey illegal illegal. Ne yaptı?
La yalan.
<laughs> Ya kanka.
Tamam bitti.
<laughs> Kanka.
Bitti. Oğlum buna Rıdvan abiye dönüştü.
Oğlum kafası ezildi çocuğun.
Alo.
Ee tamam bu olabilir mi belki? Belki olabilir ya.
Yok, bu yalandır.
Bu portallar yok kanka.
İmkanı yok.
Bunları deneyeceğiz ama değil mi hepsini?
Deneyeceğiz. Bu ne?
Bir dakika bu ne? Survival'da geçti. Kırdı onu. Ee, ha, ha, ha.
Aynen. Aynen. Aynen.
Aynen kanka. Ama o, o zümrüt bile orada olmalı değil mi?
Oğlum. Gerçek lan gerçek.
Player head. Ne oldu? Kafasına geçir.
Oğlum bu gerçek.
Kanka yok. Burada
Amogus lan. Gerçek.
Bedrock kıracak onu.
Oğlum bug diyor, gerçek bunlar.
Cino imkansız bura.
Yok gerçek.
Bu neymiş? Hadi buna bakalım.
Olay ne?
Su koyacak oraya herhalde. Ha gayret evet. Oraya ne koydu? Olta mı koydu oraya?
Balık da... Gerçek oğlum.
<laughs> Kanka bırak Allah aşkına.
Lan gerçek olmasa nasıl videosunu yapsın?
Ya oğlum manyak mısın? Şu nasıl gerçek olabilir kanka ya?
Oğlum gerçek olmasa nasıl olacak burada? Yalansa nasıl oluyor?
Oğlum modla modla bir şey falan yapmış. Şuna bak kanka. Şunu gerçek olma ihtimali yüzde kaç Cino?
Oğlum gerçek olmasa nasıl yapacak?
Manyak mısın? Biz nasıl izleyeceğiz?
Oğlum sen bak. Sen sen kötü polis oynuyorsun yine bak.
Ama gerçek.
Pardon, iyi polis oynuyorsun. Ben kötü polis oynuyorum burada.
Gerçek arkadaşlar.
Arkadaşlar şunun gerçek olma ihtimalini yorumlara yazın Allah aşkına ya. Deniyoruz şimdi bunda.
Yüzde yüz dene. Yalan, yalan olsa nasıl videosunu çeksin değil mi?
Bak dene.
O deneyelim, deneyelim.
Hadi dene. Arkadaşlar şimdi hepsini yapamadık bunun çünkü çok fazla vardı zaten ve gerek yok yani. Var mı kanka?
Gerek yok.
E, gerek yok. Şunu da alalım şuradan hemen. Şimdi ilk ilkini deniyorum, hazır mısın? Bunu buraya ben koyacakmışım.
Bunu koyacağım. Bu olmayacak.
Tamam mı?
Bu olmayacak.
Bu bu hazır mısın?
Baştan söyleyeyim, iddiamı koydum.
İki tane Ender portalına dönüşecek.
Hazırım.
Hepsini koyuyorum, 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 koyuyorum. Son bir, son bir, son bir.
Hop. Çok iyi.
Aa, en azından birisi oluştu.
Birisi oluşsun bir zahmet. Bir sürü göz koyduk. otuz iki tane göz koydun oraya. Yok otuz iki de yirmi dört tane koydun.
Evet. Şimdi buraya bir hiç eşit olmayan bir portal yaptım ama gayet eşit, gayet eşit.
Oğlum gayet eşit, manyak mısın?
Çakıyorum, hazır mısın?
Şöyle bir üstten bir üstten çek önce eşitliğini. <laughs> Oğlum gayet eşit.
Harika bir eşitliği var. Çakıyorum, hazır mısın?
Hop.
Ha, buraya da çakayım. Ha.
Olmaz oğlum, arayı bölüyor ya, arada blok var, olmaz.
Ha, anladın?
Ben dedim yalan diye.
Olmuyor. Zaten olmayacağı bence de belliydi. Şimdi buraya su koyuyormuşuz kanka dispenser'ın üstüne. Sonra buraya olta koyduğumuz anda item fışkırıyormuş.
Ben bu yalan dedim.
Sen bu var dedin.
Yalan dedim, bilmiyorum.
Var dedin. Kayıtları var.
Hayır, tam tersi yok.
Kayıtları var. Cino.
Tamam var dedim, var dedim.
Hazır mısın? Koyuyorum.
Oğlum oyunun bozuk. Technoblade de olmadı, oyunun bozuk diyorum ya.
Oğlum son sürüm oynuyoruz.
Tamam o yüzden bozuk. Manyak mısın? Adamlar modlu oynuyor.
Tam işte <laughs> oğlum mod, modsuz olması lazım. Kendin söyledin.
Sonuçta sonuçta gerçek.
Hayır abi geç geç.
Oğlum sonuçta gerçek alo.
Hayır abi geç.
O zaman geçiş efekti. Çıkırt.
<laughs> Ya yine mi ya? Best bug ever diyor kanka.
Böyle bir item mi var Minecraft'ta?
Böyle bir item var galiba bu arada. Ben biliyorum.
Oğlum ben onu şeyde, Terraria diye bir oyun var, orada gördüm ben onu.
Ne yapıyor? İp koydu. üç deri bir iple bak yaptı onu. Bundle.
Yalan bu ya, yalan.
altmış beş dört koydu içine.
Oyunda yok bu.
altmış dokuz tane elmas oldu. Öyle bir şey oluyor mu lan?
<laughs> Böyle bir item yok alo.
Blaze Rod mu ne? Blaze Rod Furnace'da yanar mı?
Oluyor. Ol Büyük ihtimalle.
Oluyor mu?
<laughs> Denemedim.
Oluyor mu? Ben de hiç hayatım boyunca denemedim yani. Ne, ne olacak? Aa, hadi lan.
Ya böyle bir item yok ki Minecraft'ta.
Hadi lan. Minecraft'ta böyle bir item var ama olmayacak kanka böyle bir şey. Ben sıfır inanç, sıfır inanç, sıfır.
Varsa olacak. Varsa olacak. Varsa olacak.
Yok. Deniyoruz bak, bu da olmayacak.
Görürsün. Dene.
Arkadaşlar ben artık dolandırılmaktan sıkıldım. <laughs> Yaptığımız şeylere bak ya. Kaç yaşında iki tane adamız burada. Hazır mısın Cino? Şimdi sen buna hiç inanmadın. Minecraft'ta böyle bir item yok dedin.
Öyle bir item yok.
Şimdi bunu böyle koyuyoruz, bunu böyle koyuyoruz, bunu böyle koyuyoruz, bunu böyle koyuyoruz.
Craftlayamayacaksın. Hop. Olmadı. Gördün mü Tuncel? Şimdi ver bakalım premium'u.
Ama Minecraft'ta böyle bir item var. Sen onu bilmiyorsun.
<laughs> Öyle bir item yok yok.
Hazır mısın? Give Erenay Tuncel. Bak bundle. Gördün mü? Hop ne geldi elime? Kese.
Kese, sen duyurusunu bilmiyormuşsun ki. Kese desem ben hatırlardım onu.
Tamam. Şimdi şimdi ne yapıyoruz?
İçine elmas dolduracağız.
Fırına bunun içine buna koyuyoruz. Bunu koy.
Oha.
Aa, bunu koyamadık.
Gerek yok.
Bunu koyamadık.
O da adamın şeyi.
Neyi?
Kandırmacası. Her hepsinde bir kandırmacı olmak zorunda.
Tamam, hadi bakalım. Bakalım, hazır mısın?
Pişir.
Oğlum. Blaze Rod pişirmiyor. Kömür koy, kömür.
Ee, dur bakayım. Kömür de olmayacak bence ki.
Kömür olacak bak şimdi. Hop. İşte bu. Pişiyor şu an, sen görmüyorsun.
Patladı gitti. Patladı kankam, yok ya.
Pişiyor şu anda.
Hayır, imkanı yok.
Ben dedim yalan diye.
Ben de dedim yalan diye.
Sen yalan demedin.
Geç. <laughs> Geçiyorum. Geçiyorum. Oğlum şu map'in haline baksana. Çıkırt fışık kafamı fırlattın ama gördüm yani, havada giderken gördüm. <laughs> Geçiyoruz.
Mine yaşam hilesi.
Minecraft like fake. Yaşam hilesi.
<laughs> Na Lan yalan bu.
Ne yaptı?
Başından yalan.
Denize indirdi. Hop hadi bakalım.
Denizin altından gitmez ki ray.
Oy.
Yahu Tuncel yine dolandırılacağız ya.
Oğlum çok zevkli bir şeye benziyor. Dur bakayım. Hazır mısın? Hop.
Bu ne?
Oha.
Oo, bir dakika.
Oğlum Cino bu çok zevkli lan.
Bu gerçekse çok <laughs> zevkli. Ben bunu sonsuza kadar dönerim orada.
Oğlum evet. Oğlum Bedwars Game of Troller diyorum parası millet.
Oo.
Oğlum bir şey diyeceğim, çok keyifli bir şey bu. Bunu deneyelim kanka kesin. Bence olacak bu.
Çabuk çabuk dene çabuk.
Hadi deneyelim, hazır mısın? Hop bye. Hazır mısın Çinko? Şimdi bak kanka ne yapıyoruz biliyor musun?
Hazırım.
Bu arkadaşlar ben kendim böyle bir alan hazırladım hemen iki saniyeliğine. Şimdi kanka bak bu böyle gidiyor ya.
Evet. Suyun altına giremez ki o.
Sonra bir de şöyle giriyor.
Nasıl girdi ya?
Aha da let's go.
Bu gerçek.
Sonra bunu buraya... Aa, ne oldu? Dur, oluyor mu?
Oluyor oluyor, sorun yok, oluyor oluyor oluyor.
Parçacıklarım mı kapalı benim?
Parçacıkların azaltılmış.
Sonra böyle dur ama şöyle yapıyorduk sanırım.
Hayır, ne yaptın Tuncel?
Aa.
Alo bir dakika, hayır şunu kıracağım, oraya toprak koyacağım.
Öyle mi?
Yani şu hareketime de zoomlamadan.
Aa, zoom zoom zoom. O zaman let's go.
Hop koy koy, bir dakika merak ettim, çok merak ettim.
Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın?
Bu eğlenceli bir şey.
Ve geliyor. Nerede ulaşım?
Ama çok kısa yaptın orayı ya.
Ulaşım. Ulaşım kanka. Deniyor mu? Oluyor mu diye deniyoruz yani. Hop.
Olacak tabii ki. Hop.
Ana!
Oğlum bu çok zıplıyor.
Ama gitmiyorum.
Olur öyle şeyler. Adam altına da mı ray döşedi acaba?
Hayır, döşemedi. Bir dakika, bir daha deneyelim.
Hop nereye uçtu?
Bir daha deneyelim. Bu sefer ben de ileriye de basayım.
Bence döşedi ya. Bence döşedi.
Ha, kanka yok.
Olsun, bir kerelik zıplamalık.
Olsun, güzel oldu ama keyifli oldu değil mi?
Bu Bedwars Troll'le yapılacaklar listesine eklendi.
Buraya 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 döşeniyor.
Evet. Ya böyle bir güncelleme mi gelmiş lan Minecraft'ta?
Aa.
Ben yoktum, yer altından boru yapıyordum böyle.
Ama bu döşeniyor da ha Cino bak döşeniyor ama o zaman şey özelliği kayboluyor bak.
Bak ya.
Neyse olsun, yine de yarı çalışıyor diyebiliriz en azından değil mi?
Bedwars Troll'le kullanılacak.
<laughs> Evet hadi bakalım. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bence güzeldi. Ne diyorsun? Keyifliydi.
Mükemmeldi.
yirmi beş bin like gelirse tekrar Cino'nun kanala video gelecek ve daha fazla TikTok istiyorsanız da bu arada şeyi kesinlikle yapın.
Ama bizi TikTok'lara etiketleyin ya.
Evet, TikTok'lara etiketleyin bize.
TikTok bulamıyoruz.
Benim TikTok'um Erenay Tuncel.
Benim TikTok'umda cinavar.
Evet, direkt buraya da yazmışımdır ekrana ki bizi de etiketleyin ki biz de görelim hem de denemiş oluruz sizin istediğiniz TikTok'ları. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Sarılarak kapatalım. Dostluk kazansın.
Dostluk kazansın.